Gözle görülmeyen zerrecikten. E bunu yoktan var edip, varlığından haberdar edip, efendim bu kudreti veren Mevla, asıl oraya getireceğim işi, vefatından sonra toprağından insanları kaldırmaktan, onları tekrar diriltmekten aciz mi? Senin incir çekirdeği kadar aklına bu kudret sığmaz tabii. Kainatı içine alan imanlı kalp lazım buna, kalp. Kalp değil <laughs> muhterem Müslümanlar. Ya ya ya. Şimdi yazıyorlar, benim çocuk yazıyor, bakıyorum, kalp diye yazıyor, sonu P ile. Evet, imla gereği böyle yazılmış, kalp diye yazıyor. Evladım o kalp değil, kalp, kalp para, kalp adam, kalp hayvan, kalp falan derler ya, o ayrı bir mana ifade eder. Onun, o kelimenin sonu B'dir, kalp olacak, kalp, inkılaptan alma, tamam mı? Kalp olacak. Ya, ya, iman zarfı, sevgi yeri, aşk yuvası, tecelligahı ilahi ve arşur Rahman. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Halik-i Zülcelal ma vesi'ani ardı ve la semai ve vesi'ani kalbi abdil mümin, semalar ve arz ve bütün kainat, feza, feza düşünün. Sonsuzluklara doğru kainat benim kudretimi, nur ve tecellimi alamaz. Ancak mümin kulumun kalbine sığarım buyuruyorlar. Müslümanlar duyuyor musunuz? Neymiş o meğer yahu? Cüneydi Bağdadiler gibi, Bayezid-i Bastamiler gibi, Muhyiddin-i Arabiler gibi, İmam-ı Rabbaniler gibi, Mevlana Celaleddin Rumiler gibi, Hacı Bayramı Veliler gibi, insanı kamilin veli kullarımın kalbine sığarım ben diyor. Ya. Ve Peygamber Efendimiz kalbül mümin arşur Rahman diye buyuruyorlar. Mümini kamilin kalbi Rahman'ın arşıdır. Cenab-ı Hakk'ın bütün tecellisi oraya. Muhterem Müslümanlar, kalbi Muhammedi bu kalplerin şahıdır, sultanıdır. Cenab-ı Hak bize sevgiyle kalbi Muhammedi'ye girmeyi nasip etsin, ümmetim desin bize inşallah. Şunu söyleyecektim, mahşerde, hani Medine'de ölmek dedim ya, söz oradan açıldı. Mahşerde evvela Peygamber Efendimiz kabrinden kalkıyor. Cebrail geliyor, Ya Resulallah buyurur musunuz? Allah'ın emri var, mahşer kurulacak artık.
Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Yunus Emre'nin dediği gibi toprağını saçarak, sakalının toprağını böyle indirerek ümmetimden ne haber ya Cibril diye kalkıyor. Daha kabrinden mahşerde kalkarken ilk sorduğu bu. Ümmetimden ne haber ya Cibril? Ya hani Süleyman Çelebi söylüyor ya Mevlidinde, sıfliken ol dileri di ümmeti, sen kocaldın terk edersin sünneti diyordu ya. Daha beşikteyken ilk doğuşta söylediği Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bükreten ve asila. Resulullah'ın doğuşunda ilk mucize olarak tekrarladığı kelimeler bunlar. Sonra ümmeti ve ümmeti diye ağlıyor. Tıfliken ol dileri di ümmeti. Mevlid-i Şerif bakınız eski mevlütlere. Süleyman Çelebi, Bursalı o büyük derviş, büyük veli böyle diyor. Tıfliken ol dileri di ümmeti, sen kocaldın terk edersin sünneti. seksen yaşında hala aynanın önünde. Evet, her gün sinek kaydı tıraş olmakla meşgul. seksenlik delikanlı amca. Şu an sakalı koyuver ya artık. Hacı amca, bak delikanlılara, evlatlarıma bak. Koyuvermişler. Seninki seksene varmış, sen de koyuver artık. Peygamber Efendimiz kalkıyor. Müslümanlar bugün keyifliyim biraz. Regaib gecesinin keyfi var bende. Böyle dinleyin bugün de beni, ne yapalım? Ondan sonra Medine kabristanlarında yatanlar kalkacak mahşerde. Onun için ben Rabbimden istiyorum. Siz de amin deyin. Medine kabristanlarında başımı ilk kaldırdım mı göreceğim nur Muhammed'in nuru olacak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sonra Akşehirli Hacı Ahmet Efendi hocamız öyle anlatırdı bunu zevkle. Sonra Mekke kabristanı, evvela Cennetül Baki ehli, sonra Cennetül Mualla ehli, Mekke kabristanları, sonra Şam kabristanları. Şam-ı Şerif'in kendine has bir güzelliği var tabii efendiler. Sonra Bilad-ı Rum'dan bir belde, Konyalılar haberiniz olsun, Konya kabristanlarından kalkacaklar.
Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Şeceratün Numaniye diye bir eseri var. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Şeceratün Numaniye diye bir eseri var. Bunlar dünya çapında, kainat çapında Peygamber-i Zişan Efendimizin nurundan aksi nur ederek zirveleşmiş, şahikalaşmış fazilet tepeleri bunlar. Bunlara tırmanmak için ya füze ister, füze, füze. Hani aya çıkan füzeler var ya efendiler, onların kemaline tırmanmak için füze ister. Rabbim bizi mahşerde onlarla haşret. Muhyiddin Arabi diyor ki, Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den hicretinde üç belde arasında muhayyer kılındı diyor. Bunlara bilad-ı muhayyere, belde-i muhayyere tabirini kullanıyor Şeceratün Numaniyesinde. Bunlardan biri Yesrib. Sonradan ismi Medine oldu Peygamber Efendimizin şerefiyle. Medine-i Tahire. Hani Medineliler tala'al bedru aleyna min seniyyatil veda vecebe şükrü aleyna ma da'a lillahi da. Allah! Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz devesiyle Kuba tarafından görününce bütün Medineliler saçaklara, damlara, yollara döküldüler. Üzerimize ay doğuyor canibi haktan, bize Resulullah geliyor diye kanatlarını takarak nasıl ayaklarına uçuştular. Yüce Rabbim bizi Peygamber Efendimizle mahşerde birleştirsin.